Merhaba arkadaşlar. O gün birlikte Minecraft Edison oyunda nasıl indirilir diye bir video çekmeye karar verdim. Minecraft Edison nasıl indirilir diye. Şimdi arkadaşlar buradan giren da buraya TD net yazıyoruz. Da burada her oyun tutuyordur. Heh. Buraya Minecraft diyoruz. Dar ölüm burada MRP hattı var. Minecraft'ın sürümleri var. Bakın 10 Minecraft Edition 16.1.1 diyor. Yani emin olmak için ben Minecraft sildim. Zarar verebilir diyor da aslında o hayır vermez arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi nasıl gitsem da zarar vermez. Aniyetinin her yeri 3'ten üzeri olması lazım. 3'ün üzerinden. Yok. Dur bakın. Ha bakın 2 3 nokta üzeri 2 3 nokta üzerinden lazım. Yani ya 3 ya 4 olabilir. Minecraft'ı kaldırabilir. Ama senin tam 2 ya da 1 ise kaldırmaz. Sorunlar yaşarsınız. Ve iniyor gördüğünüz gibi. Niye öyle yaptım? Minecraft'ı indirmeyi bilin diye. Minecraft inmeyi bilin diye de hadi ya in, neyse. Bakalım. Normal var mı? Yeni der öyle yapıldı da tektür tek dikmitti biliyorsunuz, tektür tek demiştim, bu da dikmittir. Neyse. İndiriyor mu? Hadi hadi.
<laughs> Anne Ferit üçü de sileyim mi ki? Nerede Ferit? Ben sileyim ya. Anne Ferit'i ben oynamayacağım. Biraz zaten baktım da arada bayağı bug var. Aa, indirdi. İndirdi işte, tamamını tıklayın üstüne. Bakın ayarlar deyin arkadaşlar. Bilinen kaynaklar diyor. Bilinen kaynaklar güvenlik içerisini açar arkadaşlar ama Tettuvia'da her şeyi unutturur tabletlerde. Da Tettuvia'da her şeyi unutturur ve bozulur tabletini. Arkadaşlar Tettuvia'da bilinen kaynakları Tettuvia'da yapamazsınız bu uygulamayı. Her şeyi unutur. Yapabiliriz ama hemen yükledikten sonra hemen kapatın. Yok da hemen tabletini boturur. Benim bir deretim olmuştu. Benim tablet olmuştu. Benim tabletim Dıvıya üçtü de. Tamam deyin. Arkadaşlar. Hadi be. Ve bunu sileyim. Onları da sileyim hemen. Ver. Oha, marshmallow mu var? Neyse. Onları da sileyim, tamam. Sileyim. Onu da sileyim. Damar da silin. Belki zarar verilir. Neyse arkadaşlar bakın. Şimdi her şey benim ödüme edecek. Ve tehdit gitmedi mi diye. MRP patron demişti ben onu sildim ya istemem hemen. Açacaktır. Bekleyin biraz. Ay. Bakın dördüncü de Març hapisine editon atıldı. Tettur tet duruyor ama. <laughs> Tettur tet yine duruyor. Ve üstün sevlerde yine duruyor. Bakın tehdittir nedir? Her şey duruyor. Neyse tam. Tamam. Bu videoda Minecraft'ı nasıl indireceğinizi öğretmek için de videoyu beğendiğini beğen atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bye.